Selamünaleyküm. Sevgili değerli arkadaşlar. Herkese sevgiler, saygılar. Valla burayı sizlere anlatabilmek için bayağı bir uğraştık. Bayağı bir temizlik yaptık burada. Şimdi burada ne var? Burası nasıl bir yer? Neresi? Yaklaşık seviye olarak yoldan bir 200-250 metre yükseklikteyiz. Buralar yine katlı pansiyon gibi, otel gibi. Hani yerin altında ne olduğunu, yerin altında ne varmış, hazine mi varmış, böyle yerlerde hazine mi olurmuş, böyle yerlerde oda mı olurmuş diyen kalpazanlar yine tekrardan izleyip Yalçın abilerinden güzel böyle bilgileri almaya devam etsinler. Bu yere hakim olan derken bir abimiz, güzel abimiz benden rica etti. Buraya bir bakabilir miyiz diye. Tabii ki bakabiliriz dedim. Kendileri bunun koltuk olduğunu iddia ettiler. Koltuk değil. Şimdi şekilleri, şemalleri zaten gördüğünüzde sizler de anlayacaksınız benim ne anlatmak istediğimi. Alan taramayla girişi tespit edeceğiz. Çizeceğiz yine. Giriş burası. İçeriye nasıl giriliyor? Sonra yer altıyla çekim yapıp içerideki olan malzemeyi sizlere yine tekrardan göstereceğiz. Fatih önce gel. Ben böyle bir gölgelik yapayım. Bacanak abi gel sen de. O da beni video çekiyor.
Bir de şöyle hani soruyorlar ya sürekli. Cihaz diye şöyle göstereyim.
Şöyle dur. He. He, Lion.
Lion. Lion.
Lion alan tarama. Bacanak abi şu şeyler gölge vuruyor ya, orayı kapat. Yok yok, böyle benim yanımda dur gel. Şöyle. Heh.
Güneşi kapat.
Güneşi kapatalım. Fatih güzelce alsın.
Şuradan başlayayım o zaman ben.
Tamam, oradan başla. Şu üstleri de gösterebilirsin bak.
Tabii.
Şuradan itibaren. Önce üst tarafı göstere göstere gel.
Tamam.
Yapma Fatih. Yapma.
Yakarsın bizi.
Böyle de her türlü görürsün.
Şu düzden düzlüğünü göster. Ne kadar düz olduğunu. Tamam. Sonra gel burayı detaylandırıp anlatalım.
Şuradan başlayayım o zaman.
Oradan başla.
Şuradan.
Bir de yukarıdan da böyle alırsın en son.
Tamam. Şöyle.
Tamam.
Şöyle biraz geriye bütün olarak. Tamam.
Şimdi arkadaşlar burayı varsayalım.
Böyle geldiniz, bu tarz yerleri buldunuz kendi yerlerinizde. İşte taşın düz oluşu her zaman için burada bir medeniyetin barındığını ve izini bıraktığının yegane kanıtıdır, ispatıdır. Bizim insanlarımız eğer bilgiye sahip ise, bilgisiz insan çok. Bizim amacımız, derdimiz sizlere bu tür yerleri bilgilendirip anlatmak. Gelip başlıyor buradan kırmaya, parçalamaya. Ve elde var sıfır diyor. Çünkü adamlar girişi yaparken ya da buraya girecek olduklarında basit bir işlem yapmıyor, basit bir sistemde yapmıyor. Sen ne kadar çok uğraşırsan diyor, o kadar çok benim için iyi. Çünkü içeridekine ulaşma. Eğer olur da içeriye girecek olursan diyor, senin önünde gene bir engel. Hediye bırakıyor. Buranın kapağı ve girişi. Bakarsın böyle sağına soluna. Seni aldatmak için buradan bu tarafa doğru, bana doğru gel böyle, bana doğru gel, bana doğru. Ben aşağı ineceğim çünkü. Seni aldatmak için 3-5 tane buralara taşlar koyar. Böyle büyük taşlar koyar. Sen bu taşları gördüğün zaman belki aşağıda bir oda daha var diye zannedersin. Ya da kopmuş gelmiş bir parça taş zannedersin. Ama en güzel mantık olarak şu. Ve sigaraları ormanlarda böyle gelişigüzel atmayın, yangın çıkmasın. Cihazın antenini bir de ekranı böyle şey yap. Ufaltalım ekranı. O açıldığında büyük gösteriyor. Unuttum onu bak gene söylemeyi.
Eskiden de öyle miydi?
He lan öyle yapıyormuş.
Allah Allah.
Bir dakika dur. Bak mesela böyle büyütüyorsun ya.
Evet. 0.6 kalıyor.
Hı, tamam. Bu kısımda cihazı tutuşum bu, kullanışım bu. Otomatikmen bak içerideki boşluğa doğru çekiyor seni. Yürüdüğün zaman biraz daha ileriye burada kapak görevi görüyor. Sağa doğru, sağa doğru hafiften çık. Girişin duvar. Şu şekilde göstermek daha güzel olur sizlere anlamanız için. Bak burası duvar kısmı. İkinci duvar kısmı. Yani diyor ki şu kısım içeriye giriş. Peki adam buradan odanın derinliği ortalama diyelim 3-4-5 metrede. Buradan içeri girmez. Eğer girerse bir merdiven yapar. Ama mantık zaten benim aklım almıyor. Yani bu tarz yerlere insanlar neden yerleşke yaparlar? Şimdi aşağıları su veyahut da işte deniz olduğu için mecburen tepelerde yaşamak zorunda kalıyor. Merdiven sistemleriyle inip çıkıyorlar yukarı aşağıya.
Buranın girişi, burada bir tane taş var. Burada bir tane taş var. Girişini bulman için beni iyi alıyor mu oradan? Bakın arkadaşlar.
Şu an çok iyi ama.
<clears throat> Bak burada bir ufaktan tünel beni getirip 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 buraya döneceğim. Beni burada çeviriyor. Az bir hareket edip tekrardan çeviriyor. Yani giriş şu taş. Taşı görüyor musun?
Evet, şu an görünüyor.
Tamam mı? Görünüyor mu? İyi gözüksün.
Evet.
Arkadaşlar giriş bu taş. Aslında bunun girişi çok basit. Bu taşı kaldırıyorsun. Kaldırdıktan sonra önüne buradan ve şu kısımdan duvar çıkacak. Buradan içeriye giriyorsun. Bakalım bakalım odanın, yani girişten girmek daha mantıklıdır. Tepeden uğraşırsan hem uğraş, çok büyük bir dökme yapılmıştır Horasan. Kırmayla uğraşırsın, zaman kaybedersin. Ama buradan içeriye girdikten sonra geliyorsun. Açık mı tünel? Ona bakalım. Burada herhangi bir kapatma yapmadı. İçeriye girdin. Merdiven de yok. Seni direkt ben buraya. Ha bundan sonra içeride merdiven varsa 3-5 basamak, onu bilemem. Onu da yine cihazla çizerek anlayabilirsin. Giriş burası dedik. O da şimdi üstten çizim yapamıyoruz. En güzeli yer altıyla çekim yapıp geniş böyle kapsamlı. Bakalım içeride gerçekten ne var veya gerçekten buradan giriş var mı? Alan tarama diyor ki burası giriş. Getiriyor tünelden yaklaşık 3-3,5 metre uzunluğunda bir tünel var. Buradan içeri atıyor. Peki genişliği ne kadar? Kaç attım? 4.
Evet.
3, 6, 9, 12. 120 santim genişliği var tünelin. Buradan seni getirip içeri sokuyor. Ki keza buraya gel Fatih. Şuraya. Buradakilerin hepsi arkadaşlar içerideki mezarları, bak mezarları, burası işte ufak bir oyma. Bu mezar, bu mezar, bu tünel hattı. İçeri girdikten sonra birbirlerine bağlantı var büyük ihtimalle. Bu da şunu anlatıyor. Burayı bir üçgen yapmış. Bu da diyor ki buradan burayı temizlersen zaten
Her şey çıkar.
her şey daha güzel ortaya çıkar.
Ya bayağı sen de bu kazma alayım geleyim mi?
Yok abi, hiç gerek yok. Hiç gerek yok. Bak buradan böyle getirip buradan aşağı indiriyor. Diyor ki sana kardeşim burası, mevzu burası. Aşağı indikçe üzerini toprak kapladığı için aşağı indikçe aşağıdan da yapı çıkacak. Çünkü dökme. Çatı düşünün arkadaşlar. Ben birçok videoda bunu anlattım sizlere. Çatı sistemiyle yapılan sağa doğru ve sola doğru temizliğini yaparsan yapı ortaya daha güzel çıkıyor. Yani böyle yerlerde yaşam mı var? Böyle yerlerde efendime söyleyeyim hazine mi var? Zaten böyle yerlerde var. Gizli kapaklı yerler. Malın en çok dolu, yoğun olduğu yerler bu tarz yerler. Bu tarz yapılar ve bu tarz işaretler. Şimdi kamerayı ben alacağım. Fatih geçecek yer altıyla çekim yapmaya. Erbağ. Ben yukarıdan çekeyim seni. Olur mu? Güneş. Hı. Bacanak abi de iyi çıkıyor oradan. Sümüklerinle oynama. <laughs> Sümükleriyle oynuyor. Ben gene güzel alacağım orayı. Çekelim şöyle. Yer altına da bakalım. Of. Ama 3 gündür var ya. İyi bayram ediyor ciğerler.
10 sıra yapsam yeterli olur mu?
Yukarı doğru 10 dedik.
Yok, 12 yaptım yukarı doğru.
12 yaptın.
He.
Böyle 10 mu?
10.
Süper. İstersen orayı da 12 yap. Yetmezse bir daha. İstersen böyle de 12 yap. Ben tamam 10 yap bakalım, bir bakarız.
Ha, öyle yeter de burası iyi mi böyle?
Böyle iyi tamam. Girişin zaten tam olduğu yer.
Tamam. Buradan başlıyorum.
Sen bence gel buraya bacanak abi. Bu abi de Paşa abinin bacanağı. Sen de sinyal atacaksın.
Başlıyorum.
Ha? Burada dur. Onun sinyalini atacaksın.
Tam karşında abi.
Hafiften sana doğru yamultursun gelirken. Hafiften böyle sana doğru yamult.
Bana doğru.
Evet. Aşağıda mı dursak Fatih? Aşağıda mı durayım diyor. Da pek duramadım, ayaklarım acıdı. Tamam öyle iyi.
Hadi çıkalım da.
Az bekle abi.
Hadi abi çıkalım hadi.
Az bekle. Ağaca kadar gitmedik ama.
Şuraya gelsene.
Bir dahaki sinyal atışını bir tık önden atsana.
Bir tık önüne.
Önden at. Yukarı çıksın abi. Yukarısı lazım bize. İçerisi lazım. Heh. Al abi şimdi. Yazı sana baksın.
Düz, düz olacak abi. Şöyle. Son. Ver abi.
Biraz daha mesafeyi şey yap. Biraz daha atarken kısa atma. Ben seni de alayım. Seni de alayım videoya.
Buraya doğru abi biraz. Süper.
Biraz daha ilerlettir kendine doğru bak. Atarken yo yo ileri doğru yapsın.
Şuraya doğru değil mi?
Kısa atıyor.
Tamam.
Anladın? Yani yukarı alalım. Emmi. Bu sana doğru çekiyorsun ya. Bak 20 santim çekme. Biraz daha uzat. Dedim anladın mı? Buraya vurdun ya. Böyle yap. Şimdi buraya vuruyorsun, bir de böyle yapıyorsun. Heh. Tamam. Heh.
Azale.
Tamam. Gerekirse atlattır tel örgünü. Sıkıntı yok.
Bekle abi. Şöyle alalım mı?
Onu oraya koy, oraya koy bir daha. O yanına koy ama boşluğa. Ha. Tamam.
Çok güzel. Bir tane daha.
Atlat tel örgünü ya. Tamam. İleri, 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 ileri.
Son bir tane daha abi. İleri doğru. Biraz içeri al abi. Heh, süper. Tamam. Son 3 sıramız kaldı.
Şimdi içeridekinin daha ne olduğunu daha iyi göreceksin. Yanaş Fatih, biraz yanaş. Yoksa 3 sırada bitiremezsin orayı. Tamam.
Biraz daha ileri abi. Tamam. Bir tane daha abi gibi. Tamam.
Adem çocukları tut Adem. Çocukları tut.
Bir tane daha.
Göz da ağzı.
Son sinyalimiz.
Bir aslanı anımsatmış. Yani bayağı sağlam bir yer.
Şimdi bu videoda yine söylüyorum ben. Böyle yeraltı alıp çekim yapıp da Fatih'e atanlar oluyor, bana atanlar oluyor. 3 yerinizi çekimini yapın. 3 yer fazla değil. Bilgisayarda Fatih filtrelemesini yapıp videolanmış bir şekilde sizlere gönderecek. Yaptırmak isteyen varsa tabii ki. Şimdi cihazı aldığın zaman biz öğretiyoruz abi her şeyi. Videolarda paylaşıyoruz. Videolarda gösteriyoruz filtrelemeyi. 2000 lira karşılığında sizin bütün yerinize Fatih bakacak. Şeyi al. Izgarayı bir derinliğine bak. Girişi mirişi ona buna bak.
Bir bakalım şöyle bir.
Tamam, zılgıtı yememiş burası.
Hı.
Çok iyi. Derinliğine bak. 6. Girişe doğru geliyorsun. Normal üstüne toprak yığılmış.
Hı.
Yani şeyi al. Izgaradan çıksana. Tamam. Çık ızgaradan. Evet abi, içindeki şekil şema bu. Bak nasıl çıktı olduğu gibi. Dur şöyle.
Evet.
Sen eğdirme. Ben ayarlayayım orayı. Hı.
Kaldı.
Kaldır. Evet.
Ama boşluklar bak.
Hmm.
Çok derin değil.
Derin değil evet boşluklar.
Katmamla metal yoğunluğu verdi deminkinde. Şu boşluklar çok derin değil.
O da güzel bir şey. Zaten şu odanın içine girdiğin zaman odanın içinde şeyi veriyor. Malzemeyi.
Evet.
Ama şöyle bir şey söyleyeyim sana. Buradaki mesela şeyde ne veriyor? Malzeme olarak. Ne geçiyor?
Çoğunluk takı.
Buradaki değil mi? Burada zaten öyle çok aman aman bir şey yok.
Çoğunluk takı.
Burada aman aman öyle bir şey yok. Gösteriyor. Bir noktada gösteriyor. Yani ufak tefek sağda solda.
Evet.
Odanın içine girdiğin zaman sedir tipi mezarlar böyle.
Çoğunluk
Ama öyle sedir değil.
değil.
Yani buradaki odada çok aman aman bir şey yok. Senin öbür tarafı dediğin tarafı bilmiyorum. Orayı çekemeyiz zaten.
Yok, çekim yapamayız orada. Orası asıl yer yok.
Yok, çekim yapacak yer yok orada.
Asıl yer orası zaten.
Evet arkadaşlar bakın. Abi de zaten tasdikliyor.
Çıkıyorum.
Abi de zaten tasdikliyor.
Evet.
Göster. Burada belgeli burası. Takılar falan var diyor. Biraz şöyle dur. Tamam böyle kal. Takılar falan var diyor. Ama asıl mevzu, asıl yer o taraf. <clears throat> Gittim ben, baktım oraya. Orası çok dikenlik, çok temizlenmesi lazım. Orada bir çekim yapamayız.
Bununla işim kapatayım mı?
Onu kapat. Onun işimiz kalmadı.
Hı hı.
Sen al gene onu. Ya al eline. Al al. Finti finişi sen yap.
Hı. Şöyle mi?
Evet arkadaşlar. Allah'a emanet olun. Kendinize çok çok iyi bakın. Görüşmek dileğiyle. Saygılar, sevgiler.
Beğeni ve yorumları unutmayalım.
Evet.